Kripto paralara girmek için geç mi kaldık? Son zamanlarda en çok aldığım soru budur. İzlediğiniz videoyla bu sorunun cevabını vermeye çalışacağım. Öncelikle Bitcoin'in son zamanlarda yükselmek için kullandığı etkenlere bakmamız gerekiyor. Bugünlerde elle tutulur sadece iki olay var. 1. Yaklaşan Bitcoin yarılanması. 2. Onaylanan ETF'ler. Bu iki olay dışında başka etkili bir gelişme henüz bulunmamaktadır. İki beklenti sayesinde Bitcoin ve altcoin'lerin büyük çoğunluğunda güzel yükselişler görüldü. Tüm bu yükselişlere rağmen yatırım yapmak için geç değil. Şimdi gelin önce nedenlerine, sonra da yapmamız gerekenlere değinelim. Bildiğiniz gibi 10 Ocak tarihinde ETF'ler onaylandı ve işleme açıldı. Son 24 günlük süre içerisinde bile 4 milyar dolardan fazla bir para ETF'lere girdi. Bu haber tek başına anlamsız olabilir ama bir önceki videoda belirttiğimiz gibi son 30 günde madenciler tarafından üretilen Bitcoin'lerin değeri bile 1.6 milyar doları geçmemektedir. Bu ETF'lerin borsadaki arzı azalttığını gösteriyor. Fakat mega boğayı güçlendirecek en önemli etkenlerden biri olan kurumsal yatırımcı akını henüz gerçekleşmedi. Kurumsal yatırımcı akınına sadece para girişi olarak bakılmamalıdır. Kriptonun medyadaki varlığının da artmasını sağlayacak. Çünkü kripto paraların medyada çok konuşulmasının en büyük sebeplerinin başında kurumsal yatırımcılar geliyor. Hatırlarsanız Bitcoin 2021 yılında 62 bin dolarlık bir zirveye gittikten sonra Çin'in dijital varlıkları yasaklaması ve pandeminin artması nedeniyle 33 bin dolara kadar bir gerileme görmüştü. Ardından Tesla 1,5 milyar dolarlık Bitcoin satın aldığını duyurdu ve Bitcoin tekrar sert yükselişe başladı. Ardından dev şirketlerin DeFi, NFT ve oyun sektörüne akın etmesiyle Bitcoin 68 bin dolarlık bir zirveye gitmişti. Hatta Bitcoin Çin yasağı ve pandemi korkusundan önce ulaştığı 62 bin dolarlık zirveyi bile DeFi sektörüne akan kurumsal yatırımcılar sayesinde yapmıştı. Dev şirketler sektöre adım attığında büyük paraları da beraberinde getirir. Ama bundan daha önemli olan şey kriptonun artan medya gücü olacak. Çünkü medyadaki haberler artınca bireysel yatırımcılar arasında bir panik ve fırsatı kaçırma korkusu oluşur. Böylece yeni bireysel yatırımcıların katılmasıyla toplu bir akım başlar. Bugünlerde kurumsal yatırımcıların artan varlığına yönelik yeterli veri elimizde yok. Bunu şimdilik sadece ETF'ler üzerinden ölçebiliyoruz. Ayrıca kripto para sektörü artık 2021 yılından çok daha farklıdır. Örneğin yıllarca beklenen Bitcoin Spot ETF'ler 2024 yılında hayatımıza girdi. Spot ETF'ler sayesinde kurumsallar artık kendini biraz daha güvende hissediyor. Spot ETF'ler psikolojik olarak Bitcoin'in düzenlendiği hissiyatını veriyor. Bu da kurumsal yatırımcı akınının çok daha güçlü olmasını sağlayabilir. Her şeyin yeni başladığını söyleyebiliriz. Kripto paralarda 10-20x kazançlar yapmak için hala geç değil.
Çünkü yükselmeyen veya potansiyelini henüz ortaya çıkarmayan çok fazla kripto para var. Para önce Bitcoin'e akacak ve Bitcoin dengelenecek, ardından altcoin'ler gerçek gücünü gösterecek. Hatta şu an 3-4x yapan iyi varlıkların bazıları bile mega boğanın ortasında 15 kat yükseliş daha yapmış olacak. Fakat yorumlarda bazen çok saçma söylemler görüyorum. Bazıları XRP ile milyarder olabileceğini sanıyor. Bir kripto paranın çok fazla sıfıra sahip olması onun çok fazla fırsat barındırdığını göstermez. Önemli olan şey piyasa değerleridir. Piyasa değeri 30 milyar dolar olan XRP'nin sizi milyarder etmesini istiyorsanız en az 200 milyon dolarlık XRP almanız gerekecek. Daha önce de söylediğim gibi yeni çıkan kripto paraları yakından izleyin. Özellikle Binance gibi şirketlerin yatırım yaptığı ve yapacağı coinlere bakın. Boğa başlangıcında çok fazla kaliteli kripto para projesi piyasaya sürülecek. Örneğin Axie Infinity projesi boğadan aylar önce ortaya çıkmıştı ve sadece bir yıl içerisinde 120 kata kadar yükseliş yapmıştı. Sadece hiçbir şeyi kaçırmadığınızı bilmenizi istiyorum. Araştırmalarınızı yapın ve iyi varlıkları bulmaya çalışın. Ben zaten iyi projeler bulduğumda sizleri bilgilendireceğim. Böylece siz de araştırmalarınızı yaptıktan sonra yatırım yapıp yapmamaya karar verirsiniz. Acele ederseniz FOMO'ya kapılır ve zirveden varlık alımı yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.